Devlet 1262 senesinde Selçuklu devleti bu Selçuklu devleti diyorum ama Moğolların hizmetinde olan, Moğolların hakimiyeti altında olan Selçuklu devletinden bahsediyorum. Bu Selçuklu devleti o dönemde bir ferman çıkarıyor. Çıkarttıkları fermanda Türkmenlerin ve Ahi'lerin ellerinde bulunan vakıfları, medreseleri, tekkeleri, zaviyeleri bütün emlakları ellerinden alınmaya karar alınıyor. Devlet müsaade yoluyla ahilerin, Türkmenlerin ellerindeki bu e, menkul ve gayrimenkulleri ellerinden alınıyor. Ve bunların o fermanda, o fermanda şu da yazılıdır. Mevlana'ya biat edenler hariç. Mevlana'yı şeyh olarak tanıyanlar hariç Mevlana'yı şeyh olarak tanımayanlardan tanımayanların bütün mülkleri, vakıfları, her şeyleri ellerinden alınıyor. Bu Türkmenlerden alınan bu mallar da bakın Mevlana'nın mektuplarından bahsettim. Mevlana'nın mektuplarını okursanız Mevlana'nın mektuplarının yarısından çoğu bazı malların, bazı e, zaviyelerin, bazı vakıfların kimlere verilmesini Mevlana şey diyor. Devlet büyüklerine yazıyor. İcabında sultana, vezire, emire mektuplar yazıyor. Ve bu yazılarında Mevlana falanca medreseyi benim falanca dostuma verin. Diye e, devlet adamlarına öğütlerde bulunuyor, talimatlarda bulunuyor. Ve tabii bu dönem içerisinde, bu dönem içerisinde, Mevlana ve çevresi Moğollar tarafından çok taltif ediliyorlar. Ve Moğollar bunları maddi bakımdan besliyorlar. O kadar çok besliyorlar ki bir fikir versin diye söyleyeyim, bir defasında Mevlana'ya 700 dinar veriyorlar. Bir deve 10 dinardır. Bu demektir ki 70 deve parası bir defasında Mevlana'ya 70 deve parası veriyorlar. Bir başka defa e, sefer 3000 dinar verdiler. Ve Mevlana Moğolların maaşlı memurudur. Moğollarda maaş alıyor. Aldıkları paralar hepsini kendileri zikre, başkaları söyleyip de Mevlana'ya iftira etmiş değil. Mevlevi kaynaklar, Mevlevi bitikleri kendileri de bunları itiraf söyler. Az önce söyledim, mektuplarla kendisi de söyler. Mesela Moğol veziri Taceddin Muhteze bir mektup yazıyor. Diyor gönderdiğini 3000 bin dinarı aldım, ona teşekkür ediyor. Sonra bunun yanında, az önce dedim ya, Türkmenlerin ve Akilerin malları müsaade ediliyor. Bir defasında bir anekdot. Bir defasında Konya'da Irmak'ta Türkmenlerin harmanları vardı. Moğollar karar almışlar bu harmanları talan edecekler. Bu harmanları talan edileceklerin arasında bir mehmet Sebzvari diye bir adam var. Bu Mehmet-i Sebzvari gidiyor Mevlana'ya, Diyor duyduğuma göre Moğollar bizim harmanları talan edecekler. Sen Moğollarla ilişkilerin iyidir. Ee, Moğollara talimat versen de benim harmanımı talan etmesinler. Benim çoluğum çocuğum var falan diye Mevlana'ya itizarda bulunuyor. Mevlana ona diyor ki git sen bodayının üzerine bir beyaz örtü ört senin bodayına ilişmezler. O adam da hakikaten gidiyor bu şeyin yılının yığınının üzerine bir beyaz örtü örtüyor ve o gece Moğollar bütün harmanları talan ediyorlar. Mehmet Sebzvari'nin harmanına hiç ilişmiyorlar. Ve Mehmet Sebzvari de buna karşılık Mevlana'ya bir takım fakir hediyeler ifade öyledir. Fakir hediyeler takdim ediyor. Bir başka zaman e, Mecdüddin-i Merağî adında bir zat var. Bu mecduddin i Merağî e, sürüleri olan bir adamdır. E, geliyor Merlana diyor Moğollar e, bizlerin sürülerimizi elimizden alıyorlar. Sürüleri yağma ediyorlar. E, sen Moğollarla şehit, Moğollarla görüş de benim sürülerimi, benim sürümü ya, yağma etmesinler. Ben sana bir takım hediyelerde bulunacağım diyor Mevlana'ya. Bunun üzerine Mevlana Moğollarla temas kuruyor. O adamın Mecududdin-i Merahi'nin sürüsüne ilişmiyorlar ve bunun üzerine de Mecdüddin-i Mevlana'ya çok kıymetli hediyeler takdim ediyor diyor bir kuzusuna bile ilişmediler şeyi. Evet işte Mevlana'nın böyle bir e, politik e, pozisyonu da var. Bunun gibi daha pek çok örnekler var. Mesela bir örnek daha vereyim. Taceddin e, Kaşi diye bir zat vardı, tüccardı. Sadreddin Konevi'nin de arkadaşıdır. Bu e, Taceddin Kaşi'nin Konya'da Kaşın Hanı var. Kaşın Hanı'nın sahibidir o eee i Kâşi'nin e, Mevlana ile bir e, aralarında bir şey geçiyor. Bir e, münakaşa geçiyor. Senenin birinde Mevlana Sadreddin Konevi'yi ziyarete gidiyor. Sadreddin Konevi ziyarete gidince Sadreddin Konevi'nin medresesinde bu Tacettin Kâşi bulunuyormuş. Bu Taceddin-i Kâşi ile Mevlana arasında bir münakaşa oluyor. Bu münakaşa sırasında bu tacettin i Kâşi eflakinin bildirdiğine göre bu tacettin i Mevlana'yı incitmiş. Mevlana o incinmişlikle gidiyor ve hemen 3-4 e, tane rint, rint dediği de Mevlevi kabadayılardır. 3-4 tane rintle birlikte tabi Moğol askerlerini de alarak bu Tazettin-i Kâşi'nin evini basıyorlar. Tazettin-i Kaşi'yi öldürüyorlar. Tüccar olduğu için zengindir. Ama bu tüccarın bütün emlakını da müsaade ediyorlar.